Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere geleneksel kitap fuarları bu yıl ne yazık ki yapılamadı. E, ve bizler de sizin sıcak ilginizden mahrum, uzakta kaldık. Polisiye edebiyat meraklıları bilirler. Oğlak Yayınevi'nin saygın markası Maceraperest kitaplardan yayınlanmış bir dizi kitabım var. E, bu üçlemenin ilki olan Yağmurdan Önce bu yıl e, Dünya Kitap En İyi Polisiye Roman Ödülünü kazandı. Serideki her kitabım bağımsız ve farklı bir soruşturma akışı izliyor olsa da hikayeleri birbirine bağlayan polis dedektiflerinin kendi yaşam öyküleri devamlılık arz ettiği için bu polisiye üçlemeye Yağmurdan Önce ile başlamanızı öneriyorum. Kitabın dikkate değer yapısal bir özelliği de var. Cinayetin ardından ele alınan soruşturmaya dahil dokuz ana karakter aynı hikayeyi kendi bakış açılarından ama birbirini tamamlayan bir biçimde anlatıyorlar. Hikayenin kurgusu akışkan ritimli, kişiler aykırı ve olayın arkasındaki gerçekler hayli karmaşık. İlk bakıştaki kolay meseleler göründükleri gibi değiller. İkinci kitap Fotoğrafçılar Kulübü yapısal olarak tamamen farklı bir üsluba sahip. Romanın baş karakteri Varol, başına gelenleri bir psikoterapi seansı esnasında doktoruna anlatıyor. Varol'un monolog, monologlarını izleyen ikinci akışta bir kadın cinayetinin katilinin izini süren dedektifler, sosyetik bir fotoğrafçılar kulübünün çekmekte olduğu bir drama belgesel film setinin içine düşüyorlar. Üçüncü kitap Akılçelen'in sıra dışı bir o kadar da tanıdık baş karakterlerini size özetlemem, burada özetlemem çok zor. Yine de şunu söylemeliyim ki her an hayatımıza girip aklımızı çelip bizi hem göz alıcı serüvenlere hem de kaçınılmaz felaketlere kolayca sürükleyebilecek bu tür kişilerden uzak durmanızda fayda var. Evet, e, Türk polisiyesinin sesini duyurabilmemiz için bizlere verdiğiniz destek çok ama çok değerli. Hepinize minnettarız. Bu konudaki önemli yayıncılardan Oğlak Yayınları'nın fuar etkinliklerinin yanı sıra oğlak nokta com sitesindeki özel indirimli kitap paketlerimizi incelemeyi ihmal etmeyin lütfen.